Merhaba. Dünyanın en büyük yirmi ekonomisi geçtiğimiz haftalarda bir araya geldi G yirmi zirvesinde ve tabii ki dünyanın gözü de bu toplantının üzerindeydi. Önemli konular, önemli başlıklar konuşuldu ve tartışıldı. Bizse daha çok bu toplantının perde arkasını ve satır aralarını konuşacağız. Birincisi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamada pirinç kıtlığıyla ilgili bazı anekdotu vardı. Bunu masaya yatıracağız ve tabii ki Amerikan Başkanı Biden'la Çin Başkanı Xi Jinping'in bir araya gelmesiydi asıl gündem olan bu toplantıda. Bunları masaya yatıracağız. Efendim ben Deniz Barış Arıç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la bu, bu haftaki gündemimiz bu iki başlık ve bunları konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hemen Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla başlayalım. Ee, önemli bir konuyu masaya attı aslında Cumhurbaşkanı ve dedi ki e, pirinç krizi e, gelebilir diye de bir uyarı bulun, uyarıda bulundu aslında dünyaya. Çok bir yer almadı medyada. Herkes tabii daha işin siyasal tarafıyla ilgilendiği için bu tür toplantılarda bu satır arasında geçen bu cümle çok önemliydi. Erdoğan da dünyaya böyle bir mesaj verdi. Şimdi bu pirinçle ilgili biraz bir konuşalım. Daha önce Birleşmiş Milletler'in Haziran ayında bir uyarısı var aslında bu pirinçle ilgili. Yeni bir konu değil, Cumhurbaşkanı yeni gündeme almış ama e, o zaman Birleşmiş Milletler diyor ki uyarılarında tahılda yaşanan krizden dolayı dünyada tahıl ve gıda krizinden dolayı toplumlar pirince yönelebilir diyor. E, bundan dolayı da pirinçte de bir kıtlık yaşanma ihtimali söz konusu olur diye e, aslında söyleniyor. E, şu döneme bakarsak dünyada pirinç fiyatları hiç durmadan artıyor aslında. Sürekli bir artış söz konusu ve son e, yılların da zirvesinde şu anda pirinç fiyatları. E, herkes pirinç stoklama döneminde şu dönem. En fazla Hindistan ve Çin'de şu anda pirinç stokları. Gerçi oralarda kültürel olarak da e, gastronomi olarak da pirinci çok tüketen ülkeler. Bundan dolayı da olabilir. E, bu arada Çin dünya stoklarının yüzde seksenini elinde bulunduruyor pirinç noktasında. Çin bu arada kendi kendine yeten bir ülke pirinçte ama ithalatı da çok fazla. Ee, bu pirinç kısmını bir ele alalım hocam. Ne diyorsunuz? E, ayçiçeğini konuştuk, buğdayı konuştuk zamanında, e, bu tahıl kısmını konuştuk ama pirinci hiç konuşmamıştık. Pirinç yeni bir gündem bizim için. Cumhurbaşkanı'nın ortaya attığı, Birleşmiş Milletler'in de <clears throat> e, öncesinde dile getirdiği bir kriz. Ne diyorsunuz? Yani bu Cumhurbaşkanı bunu niye dile getirdi sizce?
E, tabii ilginç orası. Hakikaten Hiç konuşulmamıştı pirinç. Üstelik o zirvede konuşması da ilginç oldu. Demek ki pirinçte görünen bir şey var. Kriz var önümüzde. Onu hatırlatmak istedi. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı gıda kriziyle çok ilgileniyor. Bizzat şey tarafında Afrika'da açlık olması, dört yüz milyondan fazla insanın gıdaya erişmekte zorlanması konusunda çok söylemlerini yapıyor çoğu zaman. İnsani tarafını kuvvetli tutuyor olayın. E, pirinci neden ortaya attı? Pirinç krizi var. Biz de onun konuşması üzerine incelemeye girdik. Bu tarafına bir baktım. Pirinç hakikaten e, yani biliyoruz zaten de basit anlamda konuşayım. E, Asya'nın en çok tükettiği tahıl, bakliyat sayalım pirinci. E, ciddi bir yağmur isteyen, o bölgelerde onun için bol yetişiyor.
Hmm.
E, ve yağmurla, suyla beslenen, bizde de önemli bir kullanım alanı olan bir emtia, bir gıda. E şimdi biraz şeyden de galiba arttı. O da onu gösteriyor. Buğday krizinden, buğdaydaki fiyatlamaların yüksekliğinden pirince yönelme de var. Bakıldığı zaman o da görünüyor. Yani biraz pirinç alalım, hani pirinçle işi kurtaralım. Önümüzdeki dönemi pirinçle geçelim. Çünkü çok basit yapılan, çabuk yapılan makarna gibi çabuk yapılan, yani doyurucu niteliği olan bir e, gıda olduğu için pirinç e, çok da talep görecek. Ama şeye baktım, incelemeye baktım. Ekim alanları düşmüş biraz pirinçte dünyada. Neden düştü diye özellikle e, mahsulün e, bu yağmursuzluk nedeniyle düştüğü söyleniyor bazı yayınlarda. Ama e, iyi muson olmuş mu ona baktım. Muson yağmurlarıyla besleniyor özellikle. Bizim tarafta sorun var pirinçte. Çünkü çeltik tarlaları çok su alamadı.
Evet.
Çeltik tarlaları su alamadığı için iyi yetişmiyor şu anda öyle. Aldığım haberler öyle, Trakya bölgesinde yetişenlerden sulak alan yok gibi. Ama musonun geçen seneki durumu Uzak Doğu'da yüzde on iki daha fazla aynı döneme göre Temmuz-Haziran döneminde yine yüksek gelmiş. Şimdi Hindistan büyük üretici biliyorsun.
Evet.
Hindistan e, özellikle e, bu Uttar Pradesh bölgesinde biraz yağmur az oldu diyor ama sorun değil diyor. Bizim stoklarımız ve yeterli ürünümüz var üretecek şekilde. Hatta ihracat da yapıyor Hindistan. E, tamam, e, bir yağış düşüklüğü var bizde de diyorlar. E, incelemeye baktım Hindistan tarafında. E, pirinçte bir sıkıntı görmüyor Hindistan ve Çin tarafı. E, Cumhurbaşkanı niye ortaya attı? Orası da ilginç.
Bizde bir sıkıntı mı görülecek?
Bizdeki sıkıntı görülecek pirinçte galiba. Avrupa ülkelerinde ve bizdeki sıkıntı görülecek. Şimdi alamayabiliriz, vermeyebilir, Rusya denetimiyle falan gibi.
Yani onun bir ön şeyi miydi? Bizi ülke olarak pirinç kıtlığı mı bekliyor ya da önümüzdeki günlerde pirinçle ilgili bir kriz mi yaşanacak?
Ben zannetmiyorum yani bizim ülke olarak
Yoksa er, Sayın Erdoğan e, yine Afrika ülkelerini mi burada kendisi şey yapmak istedi? Yani Afrika kısmında bir pirinçle ilgili.
onu domine etmek istemiş olabilir. Yani o tarafı söylemiş olabilir. O da bir sanki öyle bir söylem gibi geliyor bana. O tarafa baktığın zaman Belki onu hatırlatmak için söyledi. E şeye bakıyorum.
Çünkü büyük tüketicilere de baktığım zaman işte Çin dediniz, Hindistan dediniz, o bölge, Asya bölgesi daha çok pirinç tüketiyor. Bizde nasıl buğday önemliyse o taraflarda da pirinç çok önemli.
Evet.
Onlar zaten yeteri kadar stokları var ellerinde. Yani bugün pirinçte herhangi bir oynaklık da çok etkilemez diyorlar. Yani e, yeteri kadar zaten domine ediyor piyasayı.
Şeyin bir ama baksana Japonya'da mesela Japon e, Bankası Başkanı Nomura bir açıklama yapıyor. Baş ekonomisti diyor ki ileri dönük pirinç fiyatlarını incelememiz lazım diyor. Daha yeni söyledi bunu. Acaba oradan mı yürüdü? Çünkü artan buğday fiyatları pirincin yerini almasına, talebin artmasına, mevcut stokların düşmesine yol açabilir diye bir endişesi var.
Birleşmiş Milletler de aynısını söylüyor işte.
Birleşmiş Milletler de aynısını söyledi. Aynı görüş var orada.
Aynı e, kaygı onlarda da var, evet.
Çünkü iki tane çok tüket. İki tane çok tüketilen şey, ürün bu, pirinç. Yani artışa yol açmış olabilir ama Sayın Cumhurbaşkanımız da sürdürülebilir gıda sistemleri güvenliği konusunda bir konuşma yaparken tahmin ediyorum onu araya soktu.
Neden bunu gündeme? Çok ilginç yani cümlesi de <coughs> ilginç. Yani bu e, önümüzdeki yıllarda çok daha büyük gıda krizi yaşayacağız dedi. E, gübre krizini ortaya attı.
Hepsini söylüyor orada, bütün ürünleri saydı.
Dünya gübre piyasası da süratle istikrara kavuşturulmalıdır.
Evet.
Aksi takdirde bir gıda krizi yaşayacağız dedi.
Evet.
Tabii bu, bu söylemden sonra hemen bir e, pirinç kısmı önemli bir başlık oldu. E, Erdoğan'ın bu açıklamasından sonra önemli bir başlıkla e, insanlar araştırmaya başladı. Tabii o zaman anladı ki bir kriz bekliyor.
Acaba şey mi, kimsenin konuşmadığını ben konuşayım mantığında da bir şey olabilir mi?
Kesinlikle o da olabilir. Yani kimse dillendirmiyor bunu.
Yani o da olabilir. Yani dillendirmiyor.
Bari biz...
Evet, ben çıkayım konuşayım bunu. Yani bir liderin farklı söylemleri vardır. Bu da onlardan biri gibi gördüm ama inceleyince tabii onun üzerine dönünce bize sansasyonel bir haber gibi gelince ben de döndük beraber biliyorsun, araştırmaya girdik.
Evet. E işte gündeme alınmadı. Kimse çok üstünde durmadı.
E şimdi şeyi çıkarıyorum geçenlerde, yani
Biz hep tahıl koridorunu, tahılı konuşuyoruz ama pirinç tarafını hiç konuşmamıştık. O yüzden gündeme alalım istedik.
yok dünyadaki e, vatandaş vatandaşların büyük bir bölümü, yani dünya ülkeleri söylüyor. Örneğin Mısır diyor ki yüzde otuz iki buçuğu bende yoksulluk sınırının altında yaşıyor diyor. Mısır yetkilileri söylüyor bunu. Yani yetersiz beslenme ve açlık sorun diyor Mısır'da. Diğerlere baktım ben. Endonezya nüfusun yüzde on dört nokta üçü yoksulluk sınırının altında. on dokuz nokta dört milyon kişi beslenme gereksinimlerini karşılayamıyor. Bakın bu ülkelerde ciddi krizler var. Bangladeş aynı şekilde, Bangladeş. kırk milyon insanın gıda güvencesinden yoksun, on bir milyon insan şiddetli açlık çekiyor diyor. Yemen öyle. Etiyopya akut gıda ihtiyacı beş nokta dokuz milyon insanın var. Günde kırk milyon insan açlıkla mücadele ediyor. Düşünebiliyor musun? Lübnan yüzde yirmi ikisi gıda güvenliğinden noksan. Yani biz gene çok iyiyiz. Libya insanların yüzde seksen iki, yüzde seksen üçü bir yirmi beş doların altında yaşıyor. altı yüz doksan dokuz bin kişi gıda güvencesi yok. Ülkelerden veriler aldım ben. Pakistan yüzde yirmi buçuğu yetersiz besleniyor. beş yaşın altındaki çocuklar yüzde kırk dört.
Irak iki nokta dört milyon insan akut, akut gıda krizinde. Bizdeki rakamlar çıkmadı. Yani yoksulluk rakamları açıklanıyor bizde.
Evet.
O şu anda yok.
Bizde yok. Şimdi bu gıda krizinin haricinde önemli bir başlık da bu G yirmi zirvesinde tabii ki Biden Xi Jinping buluşmasıydı hocam. Ee, ilk defa iki küresel liderin başkanları ülkesel olarak bir araya geldi. En son e, online olarak genelde karşılıklı toplantılar yapıyorlardı. Ee, iki bin on yedi idi sanırım. Daha o zaman Biden başkan yardımcısıydı Obama zamanında. Bir orada yüz yüze görüşmüşler. Onun haricinde ilk defa Amerika ve Çin e, başkanları yüz yüze görüşme fırsatı buldu.
Başkanlar görüşmedi. Arada bir Alaska toplantısı yapıldı, hatırlıyorsun.
O tabii diplomatik bir takım görüşmeler oldu.
Kavga gürültü çıktı orada da. Sert görüşmeler.
İlk defa o yüzden gözler çok önemliydi.
Evet. Evet.
Çünkü e, bu iki liderin e, karşı karşıya gelmesi, e, biliyorsunuz Amerika'nın şu anda rekabet ettiği ve stratejik olarak rekabet olarak hedefine aldığı ülke Çin. Rusya falan değil şu anda. Ne olursa olsun bütün gözler Çin'de. Çünkü Çin önümüzdeki birkaç yıl yakın zaman için zamanda diyelim Amerika'nın ekonomik e, saltanatını elinden alma gibi bir durumu, riski var. Amerika da bunu gördüğü için radarında Çin'i her zaman ön planda tutuyor. Ne olur diye düşünüldü. Acaba bir sert bir durum, aynı Alaska'daki gibi bir kavga çıkar mı?
O olabilir de olmadı tabii de.
Bir çatışma olmadı.
Şeyde de enteresan bir görüşme var üç gün sonra G yirmiden sonra.
Çok da yumuşak geçti.
O görüşmeden sonra enteresan APEC zirvesi var ya.
Onun haricinde tabii o olumlu geçince bu tabii bu, bu görüşme olumlu geçince şimdi Amerika Birleşik Devletleri e, dış ticaret şey, Bakan evet baş, başkan yardımcısını gönderiyor önümüzdeki günlerde Çin'e.
APEC zirvesi de Kamala Harris'le Kamala Harris gitti görüştü. O çok önemli bence. Evet. Başkan yardımcısı. Evet.
Daha detaylı bir diplomatik görüşmeler yapması için bu diplomatik kanalların açıldığı anlamına geliyor.
Hı hı.
İyi anlamda. Çünkü oradaki bir
Xi ile görüşüyor çünkü. Kamala Harris önemli bir tip. Önemli bir şahsiyet Amerika'da. Başkanın yardımcısı en çok o yürütüyor diyorlar. Onun Xi ile görüşmesi çok önemli. Devamı geliyor bunun demek ki.
tabii tabii e, gelecek.
Altta bu görüşme gerçekleştiğine göre üst düzeyde aslında, alt değil, üst düzey bir görüşme.
Antony Blinken gidecek. Üst düzey görüşme.
Üzerinde de şey gelecek.
Yaklaşık üç buçuk saat görüştüler hocam.
E işte yani evet.
Yani üç buçuk saat süren bir görüşme.
Evet.
Tabii daha başlangıcında herkes e, sınırlarını çizdi. E, Amerika mesela Biden konuşmasında şöyle dedi. Çin'le bizim rekabetimiz devam edecek ama biz bunu bir çatışmaya sokmayacağız.
E Çin dışlarından yapılan açıklama da çok olumlu. Yapıcı ve stratejik bir görüşme oldu diyor G yirmideki.
Evet. Çin zaten çok kırmızı çizgiyle sadece Tayvan mevzusunun üzerinde durdu.
Evet. Evet.
Tayvan bizim kırmızı çizgimizdir dedi. Biden da buna karşılık şey dedi. Yani biz sizin tek Çin politikanızı benimsiyoruz hala. Buna karşı herhangi bir e, aksiyonda bulunmadık. Dolayısıyla Böyle bir karşılıklı kırmızı çizgilerini belli ettiler ve şunu anladık ki öyle ya da böyle diyalog başladı iki ülke arasında. Bu dünya için önemli. Çünkü bu iki dev ülke arasında yaşanan herhangi bir kriz bizleri çok derinden etkiler.
Kesin.
Ee, Bütün dünyanın gözü işte bu toplantıda, bu ikili görüşmedeydi. Acaba ne olacak, nasıl bir birbirlerine karşılık verecekler? Çünkü her ne kadar diplomatik de olsa mesela Xi Jinping'in bir medyaya düşen görüntüsünde Kanada Başkanı'nı, devlet başkanını böyle bir ayaküstü sitem ederken aslında birazcık da sert bir çıkışı var orada. Kanada Başkanı'yla yaptığı bir görüşmenin basına sızmasından dolayı bazı sistemlerini dile getiriyordu.
Evet. Evet.
Bu basına düştü. Yani orada ikili görüşme her zaman olumlu geçecek diye bir şey değil. O yüzden gözler de bu iki devletin toplantısındaydı.
Ama yumuşatılıyor söylemlerle.
Yumuşak bir geçiş oldu.
Yani biraz yumuşatıyorlar orayı. Harris'le devlet başkanı arasındaki görüşmeyi bir başarı olarak gördüm ben.
Tabii bu, bu yani iki
Yani A B D'nin Çin'le çatışma, cepheleşme arayışında olmadığını söylüyor Harris. Şimdi bunlar önemli çıktılar. Yani buradan gelirsek bu mesajlarla politik sistem yürüyor zaten. Sert veya yumuşak. Bu yapıcı mesaj. Şimdi bir görüşme yapacaklar. Tabii hakikaten ne Rusya ne bilmem ne ne Avrupa Birliği ama en büyük rakibi Çin. Ticarette en büyük rakibi Çin.
evet.
Stratejide en büyük rakibi Çin Amerika'nın. Hatta e, en büyük sıkıntısı Silikon Vadisi'nin elinden gitmesi gibi görüyor Amerika.
Teknolojiyi kaybediyor. O yüzden e, bu da gündemdeydi.
Teknolojiyi kaybediyor. Yani Çin'deki teknolojik gelişmeleri biliyorsun Barış, incele.
Yani şimdi Amerika şöyle bir şeye yaptı hocam.
Olağanüstü. Yani.
Amerika e, birkaç zamandır e, Çin'in teknolojideki ilerlemesini durdurmak açısından bazı kritik çiplerin Çin'e ihracatını durdurdu.
Evet. Evet.
Böylelikle e, Çin'de de tabii e, çip her yerde kullanılan bir şey. O çip olmayınca belki de örnek veriyorum uzay mekiğinde o parça olmayınca onu hareket ettiremiyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Dolayısıyla Çin de bunu yine masada gündemdeydi. Bu çip ihracatının kısıtlanması hususunda devam edilmemesi gibi bazı görüşler önerdi Çin tarafı. Tabii ne olur ne biter onu ilerleyen zamanlarda görüşeceğiz ama sonuç itibariyle bir kapı açıldı. Yani artık iki ülkede görüşüyor oldu. Ee, bu noktada iyi, olumlu bir görüşme, dünya açısından bir derin, e, rahat bir nefes alındığı bir durum söz konusu oldu.
Ama burada tabii şey sorunu da geliyor peşinden. Parasal sistem sonuçları da geliyor bu zirvelerin sonucunda. Mesela dün bir şey karar almış Çin'le Rusya. Şey enerji ödemelerini kendi para birimlerinden yapacaklar birbirleriyle alışverişlerinde. Dolardan çıkmaya çalışıyorlar. Yani yabancı bir kaçmaya çalışıyorlar tabii Endonezya'daki toplantının.
Evet, herkes oradan kaçmaya çalışıyor. İran'da da bunu yapmaya çalışıyor Çin.
Aynen öyle. Yani enteresan dengeler bozulacak veya yenilenecek. Şimdi İran'daki şu andaki durum karışık. İran'da gençlerin ayaklanması, Molla rejimine karşı tepkiler giderek artıyor.
Basının alabildiği kadarıyla ciddi tepki var. İran'da da bir değişim yaşanabilir. Gelebilir o da veyahut gelmeyebilir.
Belki de.
Bilemiyoruz onu.
Bilemiyoruz yani.
Ama şeyin e, ticari çevreler ve finans çevreleri açısından olumlu yansıdı piyasalara. E, bu görüşme, Kamala Harris ve Biden'ın görüşmesi. Şimdi bir zirve yaparlarsa çok farklı sonuçlar çıkacaklardı ama Çin eskisi gibi e, ben yumuşak başlı uysal koyunum demiyor.
Muhakkak, muhakkak. Evet, Çin'in biraz o duruşu zaten hissettiriyor kendisini.
Demiyor yani. Demiyor, evet. E yeni de seçildi tekrar.
Karşı taraf da bunu anlıyor gibi yani.
Seçilince tabii kendi gücünde farklı şeyler dünyayı hissettirecektir.
Bu arada tabii toplantı sonrasında, basın toplantısında Biden'a sordular. Özellikle Tayvan konusunda ilgili sıkıştırdılar.
Hmm.
Bu ne konuşuldu, ne söylediniz Tayvan konusunda, siz onlar ne söylediler size falan diye. Biden şunu söylüyor. Bizim Tayvan konusundaki hassasiyetlerimiz bellidir. Orada herhangi bir durumda o, biz asker bulunduruyoruz. Hatta şöyle bir şey de istemiş sanırım Xi Jinping'den. Kuzey Kore füze denemelerinden dolayı bu denemeler devam ettiği sürece bizim oradaki askeri unsurlarımız da o bölgede kalmaya devam edecek diye de e, söylemiş.
Devam edecektir.
E, Tayvan konusunda da hassasiyetlerimizi belirttik falan diye de böyle genel kapsamlı konuşmalar yaptılar ama netice itibariyle e, e, iki tarafında birbirini anladığımızı düşünüyoruz cümleleriyle bitti. Yani Çin tarafı Amerika'nın bizi anladığını düşünüyoruz, Amerika tarafı da Çin'in bizi anladığımızı düşünüyoruz diye.
Ya Çin şeyden vazgeçmez. Tayvan'dan vazgeçmez. Mümkün değil.
Mümkün değil. Zaten toprağa
Hakikaten kırmızı çizgisi mümkün değil. Onu ondan vazgeçiremezsin. Yani biz o zaman şeyden çıkalım, Kıbrıs'tan çıkalım.
toprağa.
Aynı olay.
Tabii aynı. Yani toprağım, o benim toprağım diyor.
Benzeri yani Çin Tayvan'da benim toprağım diyor.
Bu özellikle
Tarihten gelen bir kültürel bağım da var. Toprağımdır. Ya burada Amerika konuşlanıyor. Hayır, İngiliz hegemonyasındaydı o bölge biliyorsunuz.
hı hı.
Hong Kong aynı şekilde o taraftaydı.
Öyle öyle.
Yani orada enteresan değişimler izlenecek. Çin vazgeçmez. Yani bir de orada o Güney Çin denizinde müthiş bir enerji olduğu söyleniyor. Doğalgaz ve yakıt.
Belki de onun savaşı, onun kavgası şu anda.
E onun savaşı tabii bu, yani öyle bedavadan söylemler değil. Yoksa Tayvan adasını Çin almış almamış falan çok önemli değil. Aynen bizim Kıbrıs'tan çıkalım, aynı olay. Ben öyle benzetiyorum.
Evet evet. Zaten öyle.
Yani biz Kıbrıs'tan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti koymayalım, başka bir şey koyalım.
Yani
Çıktık, haklarımızdan vazgeçtik diyelim. Orayı kaybederiz. Yani Güney Akdeniz'i kaybederiz biz. Dolayısıyla çıkmıyor bizimkilere. Tayvan'dan da onun için çıkmıyordur.
çıkmayacak.
Japonya kriteri için de önemli bir noktadır Tayvan adası. Çin'in vazgeçmez. Amerika'da vazgeçmez. Ha, uyuşma yaparlar, uysallaşma yaparlar. İşte Kamala Harris'in ve karşılıklı şeyi, yani mesajlar öyle geliyor oradan.
Kaşıyacak oraya. Amerika oraya kaşıyacak bir bölge olarak. E, evet.
İyi niyetli geliyor şu anda. İnşallah iyi niyetli gider.
İnşallah öyle devam eder hocam.
Yani dünya çünkü bir savaşı daha kaldıracak bir dünya değil.
Yani hele ki böyle küresel büyük çaplı bir savaşı mümkün değil kaldıramayız.
Tabii. Mümkün değil.
Ekonomik olarak da kaldırılamaz hocam. Evet hocam, var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Ekleyeceğimiz şeyler önümüzdeki haftalarda geliyor.
Yoksa
Çok farklı şeyler gelecek.
Hı hı.
Onları sürpriz saklayalım.
Evet.
Önümüzdeki haftalarda farklı konuları görüşeceğiz. Biz önemli olan bakış açımızda biraz hem helikopter bakışıyla hem mikro bakışla bu tip şeyleri analiz etmeye çalışıyoruz. Biz dünya siyasetçisi değiliz ama dünyaya bu pencereden bakmayı da seviyoruz her ikimiz de.
En azından insanlara bu pencereden baktırtmayı sağlıyoruz hocam.
İnsanlara evet, güncel bakıyoruz mümkün olduğu kadar programlarımızda. Kimseyi kırmamaya çalışıyoruz. İncittiysek özür diliyoruz herkesten de.
Teşekkür ederiz. Evet, kapatıyoruz hocam fakat kapatmadan önce bir duyuruyla da tamamlayalım. Ee, Katar'da yapılan bu Dünya Kupası sürecin süresince orada bizim Kültür Bakanlığı'nın da desteklediği bir Türkiye-Katar Kültür Sanat Spor Organizasyonu düzenleniyor. Ee, önemli bir organizasyon anladığımız kadarıyla. Türk firmaları da Katar'da bu dünyanın gözünü diktiği e, böyle bir organizasyonda boy gösterecekler. Şimdiden bütün katılımcılara da, bütün katılımcı firmalara da başarılar dileriz efendim. Ben Barış Arıç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte Gündem Analiz programındaydınız ve haftaya farklı bir konuyla görüşmek üzere diyoruz.